Konya Sivil Toplum Kuruluşları Platformu tarafından bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen Ufuk Turu Çalıştayı Konya'nın ev sahipliğinde devam ediyor.
Batı'nın tutumu, neden böyle bir tutum aldığını e, düşünmek.
kırk ilden çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisinin katıldığı çalıştayın ikinci gününde Aksa Tufanı ve Medeniyet Perspektifi konuşuldu.
Balfour Deklarasyonu e, uluslararası ilişkiler derslerinde, siyasi tarih derslerinde Hakan Hocam ilk bahsettiği konulardan birisi. İsrail-Filistin çatışması anlatıldığı zaman mutlaka Balfour Deklarasyonu'na vurgu yaparlar. Çok devasa boyutlara yol açmış bir deklarasyon. Bu işin mimarının da İngiltere olduğunu görüyoruz.
Çalıştaya konuşmacı olarak katılan Profesör Doktor Hakan Olgun, Batı'nın arınma psikolojisi olarak İsrail politikası üzerinde durdu.
Siyonizm İsrail sorunu gerçekten bir İsrail sorunu mudur? Yoksa Batı Hristiyan geçmişinin antisemitik döneminden kalan bir arınma psikolojisi midir? Batı iki bin yıllık işlemiş olduğu antisemitik suçların psikolojik olarak cezasından arınmak için adeta Filistin'i gözden çıkarmış durumdadır. Çünkü aksi takdirde iki bin yıllık tarihlerinde varlığı uzun bir nefret suçunu başka türlü temizlenemeyeceğinin farkındadır.
Profesör Doktor Dursun Ali Aykıt ise tarihsel perspektif Hristiyan Siyonizmi başlığı altında sunumlarını gerçekleştirdi.
İnsanlar Siyonizmi duymuşlardır, haberdardırlar. Theodor Herzl'ı duymuşlardır. Siyonizmin babası falan sayılır, doğrudur. Fakat henüz daha Yahudiler içerisinde Siyonizm diye bir terim kullanılmadan önce Hristiyanlar içerisinde İngiltere'de Hristiyan Siyonizmi ismini verebileceğimiz bir oluşumun varlığını görebilmekteyiz kırk yıl öncesinde.
Doktor Menderes Kurt da katılımcılara Aksa Tufanı ve İsrail meşruiyetinin bölgeye etkisini anlattı.
Sömürgecinin ortaya koyduğu baskı, sizi çevre, çevreleme biçimi size şiddetle kendinizi var etmeniz dışında bir şey bırakmaz, imkan bırakmaz. Bunun için sürekli bir eylem içinde olmanız gerekiyor. Yani sürekli pasif direnişten aktif direnişe geçmeniz gerekiyor. Aslında Aksa Tufanı'nın ilk yaptığı şeylerden bir tanesi budur.